Merhaba arkadaşlar. Bir Ramazan sabahı İstanbul'un ve dünyanın en kutsal yerlerinden birisi olan Eyüp Sultan'dan herkese selamlar. Eyüp Sultan Camii çevresinde eski ve yakın tarihlerde yaşamış olan birçok önemli şahsın kabri bulunmaktadır. Kabristanda yatan mübareklerin isimleri yazıyor burada. Şimdi Eyüp Sultan Camisi'ne geldik. Caminin 3 giriş kapısı var. Bu da ana giriş kapısı. Önce Eyüp Sultan Hazretleri'nin türbesini bir gezelim, sonra camiye geçeriz. Şimdi Sakalı Şerif'i görüyoruz. Burada da Peygamber Efendimizin ayak izi var.
Asıl adı Halit bin Zeyd olan Eyüp Sultan Hazretleri 622 yılında Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman kendisini 7 ay evinde misafir etme şerefine nail olmuştur. Bu sayede Halit bin Zeyd hiçbir Müslümanın ulaşamadığı mihmandarlık mertebesine yükselerek en önemli sahabeler arasında yerini almıştır. Mihmandar ev sahipliği anlamına gelmektedir. Peygamber Efendimizin İstanbul'un fethiyle ilgili hadisinden etkilenen Hazreti Halit bin Zeyd 90 yaşında İstanbul'a gelerek kuşatma esnasında rahatsızlanıp vefat etmiştir. Camide temizlik var, teravihe hazırlık. Burası da caminin ikinci kapısı.
Burası da Osmanlı Sadrazamlarından Sokullu Mehmet Paşa'nın türbesi. Karşımızdaki sarı bina Sütlüce Kültür Merkezi. Kaptan Paşa Camisi. Bu PTT şubesi çok eski. Yaklaşık 40 yılını biliyorum ama evveliyatını bilmiyorum. Burası da eskiden polis karakoluydu. Şimdi kütüphane oldu. Vezir Mirmiran Mehmet Ağa 1589.
Mihrişah Valide Sultan, 3. Mustafa'nın hanımı, 3. Selim'in ise annesidir. Hayır işlerini çok seven Mihrişah Valide Sultan, içinde bulunduğumuz külliyeyi yaptıran kişidir aynı zamanda. Şimdiki ziyaret yerimiz Şeyh Murad-ı Buhari Türbesi. Bazı kaynaklarda Murad-ı Munzavi olarak da geçebiliyor. Türbe pazartesi günleri hariç sabah 8.30'da akşam 17 arasında açıkmış. Murad-ı Buhari Hazretleri İstanbul'da medfun bulunan ashab-ı kiramlardan sonra en büyük üç evliyadan birisidir. Diğer ikisi ise Mehmet Emin Tokadi Hazretleri ve Abdülfettah-ı Bağdadi el-Akri Hazretleri. 1644 yılında Buhara'da doğan Şeyh Murad-ı Buhari aynı zamanda Peygamber Efendimizin soyundan gelmektedir. 3 yaşında ayakları felç oldu, kötürüm bir halde kaldı. Fakat ayakları sağlam olanlardan daha çok dünyayı dolaştı. Tahsil yaşına gelince ilim, fazilet ve kemal elde etmek için Keşmir'e gitti. Din ve fen ilimlerini tahsil etti. Sevenlerinin yardımı ile Kabe-i Muazzama'yı ve Resulullah Efendimizin kabri şerifini ziyaret etti. Sonra Hindistan'a gitti. Akli ve nakli ilimleri, maddi ve manevi kemalatı kendisine toplayan Silsile-i Aliyye büyüklerinden Evliyanın göz bebeği Muhammed Masum Faruki Hazretlerine talebe oldu. Sohbetleri ve bereketli nazarları ile kemale erdi, icazet aldı.
Mürşid-i kamil bir zat olarak tekrar Hicaz'a geldi. Daha sonra Bağdat, İsfahan, Buhara, Belh ve Semerkand'ı ziyaret edip hacca gitti. Hac vazifesini eda ettikten sonra Mısır, Kahire ve buradan da Şam'a geçti. Şam'da ikamet edip evlendi. Osmanlı sultanlarından 2. Mustafa Han kendisine Şam'da bir köy verdi. Bu köy hala onun adıyla meşhurdur. Birçok İslam beldesinde insanlara ilim ve irfan öğretip son olarak şu anki türbesinin bulunduğu Eyüp Sultan'a yerleşerek burada da halkına ilim ve irfan dersleri vermiştir. Rabbim bizlere de ilimlerinden istifade edebilmeyi nasip etsin. Burada da sahabe-i kiramdan Ebu Derda Hazretlerinin kabri var. Cezeri Kasım Paşa Camii tadilat dolayısıyla kapalıymış. Bir içeri girelim bakalım. Dışarıda bir tadilat gözükmüyor ama belki içeridedir. 1990'ların başında okuduğumuz lise bu camiye çok yakın olduğu için bu camide çok namaz kılmışlığımız var. Avludaki bu küçük odalarda 80'li 90'lı yıllarda Anadolu'dan gelip kalacak yeri olmayan öğrenciler burada kalıyordu. Zamanında çok çaylarını içtik. Allah hepsinden razı olsun.
Zal Mahmud Paşa Bosnalıdır. 1553 yılında Kanuni Sultan Süleyman'a bir hizmetinden dolayı kendisine rütbe verilmiş, 1567'de vezir olmuş, 1572 yılında ise 2. Selim'in kızı Şah Sultan'la evlenmiştir. 1577 yılında bu camiyi Mimar Sinan'a yaptırmış, 1580'de ise eşiyle aynı günde hastalanıp vefat etmişler. Şimdi teleferikle Pierre Loti Tepesi'ni bir gezelim.
Можно сюда, что очень красиво.
Кладбище?
Нет, нет. Кладбище красиво смотрится. Как че? Прикольно. Не страшно?
Да.
Мне тоже не страшно. Вот тут красиво море. Это долго. Что делаешь?
Ну, там, конечно, в траве все зеленое.
Edirne Kapı Şehitliği, Türkiye'nin en büyük bayrağı.
Hepsinin mekanları cennet olsun. İstiklal Marşımızın büyük şairi Mehmet Akif Ersoy.